Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün de Marvel Şampiyonlar Turnuvası oynayacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi zaten akşam video atmıştım. Bu videoda çok güzel maçlar yapacağız arkadaşlar. Öncelikle bir açılsın. Tamam mı? Açıl. Eee... Şimdi, şimdi, şimdi. Kimleri alalım arkadaşlar? Kral Druid gelsin. Ondan sonra Cumhuriyet Venom gelsin. Ondan sonra başka başka Darnit gelsin. Yok yok top Bayan Marvel. Haydi bakayım ya, beş ismi bulalım. Bu arada arkadaşlar şeyde ne yapıyorsunuz? Videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Ve domino geldi karşımıza. Arkadaşlar keşke bana da bir domino çıksa. Bir dominom olmadı benim de. Vallahi. Gel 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 gel. Tut. Gel tut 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 tut. Gel. Şunları da bir ye. Oo. Al şunu da canım. Haydi bakayım ya. Ama ooo. Abi yemezdim ben onu. Sen artık çok taşındı. Yok ya, yer miyim ben onu? Hadi gel gel. Evet canım, yanlış yaptım. O işler öyle olmaz, böyle olur. Oh be, az daha sopa yiyordu Trabzon'da. Vallahi. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Gel gel. Gel, gel, gel. Sen var ya, öldürdün ya. Oğlum sen ördek Venom'a ters edebileceğini mi sanıyorsun? Sasto. Ayı gibi maşallah. Benim cüsseye bakar mısınız arkadaşlar? Ben de bunun üç yıldızlısı olacaktı. Gel. Al bakalım. Ama al. Niye yemiyor? Tut. İşte bu kadar. Evet, şimdi ayvayı yedi.
Saldırıyoruz ona, bize saldırıyor ve yiyip yiyip bitiriyor. Oy. Ve diye nasıl bağırdı arkadaşlar, duydunuz mu? Red Venom. Ciddiye alınacak bir karakter ha vallahi. Vallahi ciddiye alınacak bir karakter. Gel bakayım canım. Tut. Gel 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 gel. Oğlum sen beni öldürebileceğini mi sanıyorsun? Bir dakika. Al bakalım. Köşeye çatıştırdım. Buradan kurtuluşun yok. Öl. Evet. Arkadaşlar. Bu da son hamlemizdi. Çok kısa sürdü maç. Vallahi çok kısa sürdü ya. Bir de benim adamlar olağanüstü güçlü arkadaşlar. Yani ben karakterlerimi bayağı bir güçlendirdim bu son zamanlarda, tamam mı? Muhtemelen öyle de olabilir yani. Şimdi kimler gelsin? Hmm, ya da Havut gelsin. Havut. Ondan sonracığıma iki yıldızlı Taradul var. Ondan sonra cima kim gelsin? Kim gelsin? Şu pistol muydu? Nasıl oturuyor? O gelsin. Haydi bakalım. Başlıyoruz abi. Tarçidi var. Manchester tane. Oo, Tarçidi severim ya. Evet. Havot. Eee yanında da Monçin'de taşı. Gel canım. İki tane patat da ağzını yüzünü kır. Evet. Aman. Nasıl yedim ben bunu? Nasıl yedim? Ölme ölme. Ama ya bir süper çekeydim bari ya. Vallahi çok güçlü oldu arkadaşlar. Adam iki dakikada öldürdü. Gel bakalım. İşte böyle olunca da çok şey saçma sapan oynuyor yani karşı rakipler. Biz iyi oynayınca hiçbir şey yapamıyorlar. Bak şu anda bence ya, zaten bir şey yapamayacağım. Öldür beni diyor rakip. Bu da son hamleydi. Yani bu da son hamleydi zaten.
Bu da son hamle. Evet. Tarih benim psikolojide taşıyacağım bakayım yani. Gel. Oo, güzel yedi. Gel. Ya çok kolay ama bu dövüşler ya. Aman yemezdim ben onu. Al bakalım. Al sen şunu. Daha. Yürü iki tarafa. İşte bu kadar. Evet, bu kadar basittir. Vallahi. Evet. Şimdi atalım atalım. Şimdi düşük seviye üç yıldızlarla mı kapışacağız? Evet. Düşük seviye üç yıldızlarla kapışacağız. Haydi bakalım şimdi. Evet. Sasquatch gelsin. Sauron gelsin. Bir de Kaptan Amerika. Şimdi maç başlasın. Of. Yani adamın karakteri de fena, karakterleri de fena değil arkadaşlar. Ama benim karakterler bence daha güzel. Baksanıza nasıl tatır tutur yeniyor adamınkileri. Ben daha yeni başladı. İki dakikada öldürdüm ya. Vallahi baksanıza. Adam öldü öldü. Evet, yemez Anadolu çocuğu. Yemez Türk çocuğu ama. Haydi bir tane vur lan. Hadi bilerek vurmana izin veriyorum. Evet. Vur bana haydi. Cüle cüle. Geçmiş olsun. Şöyle arkasından ağaçla vurduk. Oy. Bitti arkadaşlar maç ya. Vallahi çok kolay bir maç oldu Sasquatch'la. Arkadaşlar adam öldü ya. Vallahi çok kolay öldü ama. Şimdi Sauron nitro dersi. Bunun canı yüzde üç beş üç beş falan olduğunda canını yüzde yüz dolduruyor ama canı bir yandan da gidiyor. Böyle değişik bir karakter bu Nitro. Aman.
Yani arkadaşlar şu grafiklere falan hareketlere bakar mısınız? Yani iki bin on bir iki bin on dört yılları arasında yapılan bir oyuna göre mükemmel arkadaşlar. Yani şu an iki bin on bir iki bin on dört yılları arasında yapılan bir oyuna göre şahane. Hoş. Güzel. Yok ya. Al bakalım. Evet. İşte bu kadar. Sauron'la işini bitirdik. Hani. Vallahi çok tipsiz arkadaşlar. Şimdi Kaptan Amerika, Kaptan Marvel'a karşı. Aslında bunlar akraba sayılır değil mi ya? Kaptan Amerika, Kaptan Marvel. Sadece iş, ikinci adları farklı. Bir de Kaptan Amerika erkek, Kaptan Marvel da. Diyecektim ki konuşana kadar bitmiş maç. Ha, adam bana vurdu ya az evvel. Ben konuşana kadar vurdu adam bana. Neyse hadi bilerek vurmasına izin veriyor. Haydi Kaptan. Üstü süperle. Üstü süperini bilmeyenler için göstereceğim bu Kaptanın üstü süperini arkadaşlar. Al bakalım. Pa- Kaptan parçala onu Kaptan. Parçala onu. İşte bu kadar. Kaptan Amerika dediğin böyle olmalı ya. Vallahi baksanıza şuna. Arkadaş. Bunun şöyle dört yıldızlısı çıksa. Üf, beş, dört beş yıldızlısı çıksa. Ne kadar güzel olur ya, değil mi? Arkadaşlar harika olur. Şu sembiyot gelsin. Morda gelsin. Bir de şimdi gelsin. Örümcek Güven. Örümcek Güven harika arkadaşlar. Ben bayılıyorum. Aman adamın cacı taraftarları ya. Emin biraderim. Ben şimdi keserim ki bunu. Gel gel. Gel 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 gel. Al. Gel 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 gel. Gel gel. Kaç. Aman. Sersemletti. Tamam. Tut. Güzel. Gel gel. Gel gel. Gel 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 gel. Şöyle bıraktım. Al bakalım. Görüşürüz. Eşit dünyada görüşürüz yani. Ya da görüşmeyiz. Ben ölmeyeceğim için. Yani bu maçta ölen ben olmayacağım için.
Evet. Ama bittim ben. İşte bu kadar. Adam süperini çözmedi arkadaşlar. Çetseydi vallahi beni öldürebilirdi ha. Vallahi billahi. Şimdi morda var bende. Abi morda da çok güzel ya. Hele Kaptan Amerika yeter ki çok güzel bir şekilde dövüyor. Kaptan Amerika berbat bir karakter ya. Ha, ama benim az evvel oynadığım Kaptan Amerika değil, normal Kaptan Amerika. Çok kötü yani. Hiç iş yapmaz bir karakter arkadaşlar. Maceralarda falan hep yenilgi verir. Önce ben attım. Üçlü. Görüşürüz. Yüzde kırk candan otuz bir cana. Benim daha yüzde doksan altı canım var. Öl, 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 öl. İşte bu kadar. Evet. Bu arada arkadaşlar Ahmet Efe diye bir takipçim var. Ahmet Efe diye. Buna or- oradan konuşamadım ya. Ona buradan selamlar yolluyorum Ahmet Efe'ye. Evet. Al bakalım. Süper bir hareket diyorum Jetway'den. Dediğim gibi arkadaşlar buradan Ahmet Efe'ye selam yolluyorum. Derken ayağı yedi. Canlı yeniliyor bu. E ben bunu nasıl öldüreceğim o zaman? Evet. Al. Öldürdük. Örümcek Dwayne tatlara tatlara ata ata kazandı. Örümcek Dwayne, Örümcek Dwayne, Örümcek Dwayne. Ahmet Efe'ye çok selamlarım var arkadaşlar. Beni izliyorsa şu anda çok selamlar, sevgiler, saygılar. Diğer takipçilerime de öyle tabii ki. Ama nereye girdik ya biz? Saçma sapan bir yere girdik. Ödüllerde bir ya bu ne ya? Aha da şimdi bu ne? Buradan alalım. O ne ya? Bundan sonra iki tane büyük üstad kristali satın alabiliyorum. Arkadaşlar. Baba pro geliyor. Parça kristalim var bu arada. Premium kahraman. İnşallah şöyle güzel bir şey verirsin.
Haydi. Oğlum Sidra olur. Şu dört yıldız alırdı. Ya arkadaş üç yıldız olurdu ya. üç yıldızlı bende olan bir dört yıldızlı Tokyo şampiyon da olurdu ya. Bu ne ya? Ebced nedir? Vallahi. Hay arkadaş da. üç tane daha şey yapsam dört yıldızlı kahraman açabileceğim. Hay Allah'ım ya. Bunlar neymiş? Aman. Saçma sapan. Aç geç. Topla. Başlat aldı mı? Aman. Aman. Hep iş, yer, iş yapmaz kristalleri biriktiriyorum ben de arkadaşlar. Vallahi. O da böyle. Tamam. Aman. Baksanız arkadaşlar yirmi beş tanesinin toplaması ne kadar uzun sürüyor. Aa, biraz daha döndü şimdi yaklaştığımız için. Aç. Devam. Aç. beş aç. Aman. Bir dakika, burada bir tane var. Büyük tek kristal. Oo, dört seviye bir şey vardı. Bunlar da şu altın, şu son zamanlarda benim altınım bayağı bir azaldı arkadaşlar, o yüzden e, altın kristalleri açsam iyi olur yani benim için. O yüzden bol bol altın kristali açmalıyım. E, altın kristali başlatalım. Oy, büyük altın kristali hem de. Tamam, kristallere geri dön baba. Baba Pro. Başta güzel bir şey çıkartabilirim. Bunlar çıkma ihtimali çok azalan kristaller. Evet. Arena kristalleri. Hemen alalım. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Bastım. Ne verecek? Direkt bastım. Direkt. Duracaksın mı? Duracaksın mı adam? Dur dur. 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 Ay. Abi ya. Kandırdı bizi. Neyse. Bastım abi.
Dur. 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 Abi tandırdı bizi bu ya. Vallahi tandırdı bizi. Saymam ki ben bunu. Kristal dandırdı bizi. Vallahi bizi dandırdı Kristal. Kristal bizi dandırdı arkadaşlar. Şaka gibi. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.